Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün kontrol listemizin yedinci maddesiyle birlikteyiz. Kendimize şöyle bir soru soracağız. Tutarlılık gösteriyor muyum? Sözlerimle davranışlarım uyumlu mu? Bu madde küçük gibi görünebilir ama etkisi kocaman. Çünkü çocuklar için tutarlılık en temel güven kaynaklarından biri. Ne zaman, ne olacağını bilmek bir çocuğun dünyasında ben güvendeyim hissini kurar. Şimdi şöyle düşün. Çocuğunuz size bir şey soruyor. Sen bugün hayır diyorsun ama ertesi gün aynı şeye tamam hadi diyorsun. Veya biri hayır derken diğeri olur diyor. Bir gün bir davranışa kızıyorsunuz, ertesi gün aynı davranışa gülüyorsunuz. Bu gibi durumlar çocuğun kafasında yavaş yavaş şunu oluşturmaya başlıyor. Ben ne zaman, nasıl bir tepki alacağımı bilmiyorum. Ve işte bu belirsizlik bağ kurmayı da zorlaştırıyor. Çocuk için hayat tahmin edemediği bir yer haline geliyor. Ve ne yazık ki belirsizlikle dolu bir yerde güvenli bağ kurmak zorlaşıyor. Peki tutarlılık ne demek? Her zaman aynı tepkiyi vermek mi? Hayır. Tutarlılık demek ihtiyaca uygun ama öngörülebilir davranmak demek. Yani çocuk şunu hissedebilmeli. Annem, babam, bakım verenim ne zaman nasıl davranır bunu az çok biliyorum ve bu beni rahatlatıyor. Mesela diyelim çocuğunuza beş dakika sonra oyun oynarız dediniz. Ama o beş dakikanın sonunda gerçekten gitmediniz. Unuttunuz. Araya başka işler girdi. Bu bir defa olunca dünyanın sonu değil elbette. Ama bu tekrar ettiğinde çocuğun zihninde şu oluşuyor. Söz veriliyor ama tutulmuyor. O zaman neye güvenebilirim? Ya da diyelim biri tatlıyı yemeden önce sebzeni bitir diyor. Ama başka biri geliyor ve hadi bugünlük verelim diyor. Bu da çocuğun kafasını karıştırıyor. Kime ne söylersem ne olur? Düşüncesiyle davranışlarını ayarlamaya başlıyor. Burada çok önemli bir noktaya gelelim. Bakım verenler arası tutarlılık. Yani sadece siz değil, evdeki diğer yetişkinler, baba, anne, büyükanne, bakıcı, hepsi aynı temel yaklaşımı benimsemeli. Herkesin tarzı, tonu farklı olabilir. Bu çok normal. Ama kurallar, sınırlar ve değerler konusunda bir zemin ortaklığı olması çocuğun ruhu için çok kıymetli. Aksi halde çocuk bir noktadan sonra sadece şunu öğreniyor. Ben bu kişiye böyle davranırım, öbürüne şöyle. Nerede ne yaparsam ne olur, onu çözmeliyim. Bu da aslında çocuğun içsel dünyasında kafa karışıklığı, güvensizlik ve manipülasyon riski yaratabiliyor. Oysa hedefimiz neydi? Güvenli bir bağ, sağlam bir temel. Bir de bebekler için düşünelim. Bebeğiniz ağladığında bir gün hemen kucağa alıyorsunuz. Başka bir gün yeter artık diyerek uzak kalıyorsunuz. Bu da bebeğin zihninde şu soruyu bırakıyor. Benim ihtiyacım bazen karşılanıyor, bazen karşılanmıyor. O zaman ne zaman güvendeyim? Ve bu bilinmezlik onların içsel güven duygusunu zedeleyebilir. O yüzden unutmayın.
Tutarlılık sadece tekrar etmek değil. Şefkatle, duyarlılıkla, kararlılıkla tekrar etmek. Çocuğun duygularına saygı duyarken aynı zamanda sınırları da net tutmak. Gerçek tutarlılık, sevgiyle yinelenen davranışlardır. Sözünüz, beden diliniz ve tutumunuz birbiriyle uyumlu olduğunda çocuğunuz hem size hem kendine güvenmeyi öğrenir. Hadi şimdi sen düşün. Sen ne kadar tutarlısın? Sözlerin ve davranışların genelde birbirini destekliyor mu? Evde diğer bakım verenlerle, diğer ebeveynle aynı yolda mısınız? Birlikte belirlediğiniz küçük kurallar evin içinde herkes için geçerli mi? Unutma, bu sorular suçlamak ya da kusur bulmak için değil, sadece fark etmek için. Ve sen fark ettiğin her noktada dönüşüm zaten başlamış demektir. Mükemmellik değil, gerçek, tutarlı ve öğrenmeye açık bir ebeveynlik. İşte çocuğunun ihtiyaç duyduğu şey tam da bu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kal.